Neden Kilo Alıyorsun video serimizin altıncısına geldik ve şimdi sana sormak istediğim çok önemli bir soru var. Uykun nasıl? Uykuda yaşadığın durumlar kilo almana etken olabilir. Hadi gel bu konuyu birlikte inceleyelim. Merhabalar sevgili arkadaşım, kanalıma tekrar hoş geldin. Gerek bireyselde gerekse verdiğim eğitimlerle yüzlerce kişinin yaşam tarzlarını değiştirmelerine ve en iyi versiyonlarını yaratmalarına yardımcı oldum. Şimdi bu sayıları binlere ve milyonlara ulaştırmak istiyorum. Senin de yaşamına dokunabilirsem benim için çok büyük bir mutluluk olacak. Eğer söylediklerimi uygular, dikkate alır ve yaşamında bir şeyler değişirse senden rica ediyorum, yorumlar bölümünde bunu belirtirsen mutluluk duyarım. Şimdi bahsedeceğim konu uyku dedik. Uykun ne kadar kaliteli, nasıl uyuyorsun? Bunu başlı başına ele alma ihtiyacı hissettim. Çünkü sağlıklı, dengeli, fiziksel, bedensel, zihinsel anlamda dengeli olmak, kendini iyi hissetmek, enerjik olmak, mutlu hissetmek istersin, öyle değil mi? Uyku beslenme kadar bir insanın fizyolojisi için çok çok önemli ve yine nasıl beslenmede yaptığımız hataları görmezden geliyorsak maalesef uyku konusunda da yaptığımız hataları veya yaşadıklarımızı görmezden gelebiliyoruz. Çok bilinçli değiliz bu konuda. Ben de bilinçlendirmek istiyorum, fark ettirmek istiyorum. Bir kere nasıl uyuyorsun? Horluyor musun? Horlama problemin var mı? Horlamak için kilolu olmak ya da olmamak fark etmiyor aslında. Eğer şu geniz bölgende işte ya da burun yapında ya da burnunun içindeki yapıda bir problem varsa ya da boğaz bölgende aşırı yağlanma varsa uyku esnasında horlama yaşıyor olabilirsin. Tabii bunu sen fark etmeyebilirsin. Lütfen aile bireylerine sor. Eğer horlama yaşıyorsan bu şu demektir. Uykuda sağlıklı nefes alımı gerçekleştiremiyorsun. Nefes alma verme konusunda doğru kanalları kullanmıyorsun. Normalde biz gündüz ya da sağlıklı bir nefes alınması, ki aynı zamanda nefes koçu olduğum için bunu söylüyorum. Burnumuzdan en sağlıklı, en doğru nefes burnumuzdan alınıp verilen diyafram nefesidir. Uykudayken eğer ağzımız açık bir şekilde, yarı açık ya da tam açık olarak nefes alıp veriyorsak bir kere nefesin giriş kanalında arıza var demektir. Bedenimizin oksijenlenme düzeyinde sıkıntı oluşur. Aynı zamanda horlama, uyku apnesi dediğimiz metabolik sürecimizi yavaşlatan, hatta çok ciddi düzeyde e, sağlık sorunlarına sebebiyet veren, maalesef uykuda ölüme bile sebebiyet veren bir durumdur uyku apnesi. Bu sebepten dolayı özellikle incelenmesi gereken bir konudur. Horlama deyip geçme çok önemli bir konudur. Yetersiz oksijen alman metabolik sürecini yavaşlatır. Uykudayken zaten metabolik sürecin bir miktar yavaşlıyor. Çünkü beden dinlenme halinde o sırada. Bir de uyku apnesini buna dahil edersen daha fazla olumsuz etkilenebiliyor. Vücuda yeterli oksijen gitmemesi demek yaşamsal bir takım fonksiyonlarının bundan olumsuz etkilenmesi demektir. O yüzden dikkat et, horluyor musun, horlamıyor musun? Hani birilerini rahatsız edip etmemek anlamında değil, kendi sağlık kaliten anlamında bunu söylüyorum. Ve yine az uyumak, çok uyumak, bunlar metabolik sürecini olumsuz etkileyebiliyor ve bazı hormonların az salgılanmasına ya da çok salgılanmasına sebebiyet verebiliyor. Bunlara birlikte tekrar bir bakalım. Leptin hormonundan bahsetmiştim. Leptin hormonu sana doydum sinyalini veren, tokluk sinyalini veren hormon. Eğer uykun yeterli değilse leptin ve grelin hormonu dengesi bozulabiliyor. Az uyuduğunda leptin neydi? Tokluk sinyali veriyor. Ben doydum diyorsun. Ee, grelin hormonunda ise açlık, ben açım diyorsun. Şimdi az uyuduğunda leptin hormonu seviyen azalıyor. Otomatik olarak tokluğunu hissetmeyebiliyorsun. Yine az uyuduğunda grelin hormonunun seviyesi yükselebiliyor. Bu durumda da açım açım diyorsun. Ve vücut yeterli dinlenmeyi sağlayamadığı için uykuda grelin hormonunun yüksek olması durumunda da farkında olmadan daha fazla yemek yemeye ve iştahını yönetememeye başlayabiliyorsun. Özellikle vardiyalı çalışan kişilerde bu problem yaşanabiliyor, çok gözlemlenebiliyor. Çünkü uyku saatleri vardiyalarla doğru orantılı olarak dengelenmesi gerekiyor. Gece gündüze, gündüz geceye karışabiliyor ve uzun yıllar sonucunda da bu kişilerde ya psikolojik problemler veyahut işte kilo ile ilgili bu hormonların dengesizliği ile ilgili problemler meydana gelebiliyor. Sen de bu semptomlar var mı? Sen kendinde kendini nasıl gözlemliyorsun? Bu anlamda da bakabilirsin. Aynı zamanda kaliteli bir uyku uyuduğunda melatonin hormonu ve büyüme hormonu, melatonin bağışıklık sistemin için çok önemli. E, metabolik sürecin için yine çok önemli.
Ve büyüme hormonu yine çok önemli. Aşırı salgılandığında vücut hem boydan hem enden fazla, özellikle belli bir yaştan sonra fazlaysa enden büyüme oluşabiliyor. Hormonal dengeni etkileyen yeme içme düzenin olduğu gibi dinlenme düzeninde, yani uyku düzeninde hormonal durumunu etkiliyor. Peki çok uyumak ne yapıyor? Çok uyumak ne yapıyor? Gündüz çok uyuduğunda, üzgünüm, ihtiyacın olan diyelim ki yedi sekiz saat, sen kalktın on saat, on iki saat. Ne diyorduk? Uykuda vücut kendini ne yapıyor? Biraz e, çalışma düzenini aşağıya çekiyor. E, nefes alışverişin yavaşlıyor. Uykudasın çünkü. Vücudun oksijenlenmesi azalıyor ve otomatik olarak ne gerçekleşiyor? Metabolik sürecin biraz ağır çalışıyor ve bu da kilo alımına sebebiyet veriyor. Yani ne yapmak gerekiyor? Her şeyi <laughs> dengeli yapmak gerekiyor. Yemen, içmen dengeli, uykun dengeli ve saatleri özenli olduğunda her şey yoluna girer ve sistem hemen bu yeni düzene alışacaktır ve iyi bir şeyler vücuduna verdiğinde sen de bunu daha kaliteli bir sağlık olarak geri alacaksın. Buna emin ol. Yaptığın hiçbir şey boşa gitmeyecektir. Çabaların ve gayretin ve kendinde bir şeyleri değiştirme arayışın için seni yürekten kutlamak istiyorum gerçekten. Yoksa YouTube'a girip böyle videolar arayıp benimle karşılaşmazdın. Ama yine de işin iyi tarafı karşılaştık ve tanıştık. Hoş geldin tekrar kanalıma. Son videodan oluşan kilo neden alıyoruz başlıklı bu videolarımın diğerlerini de izlemeni, bilgileri beğendiysen sevdiklerinle, dostlarınla paylaşarak bana destek olursan çok sevinirim. Diğer videolarımda tekrar görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Sağlıklı ol, mutlu ol. Hoşça kal.